Bilemezdim seni bu kadar özleyecek ve de bu kadar arayacak. Az bir şey tahmin etseydim ya da sezseydim, senin elimden kaçıp gitmene bu kadar ilgisiz ve kayıtsız kalmazdım. Şimdi iyi biliyorum. Sanırım işlediğim suçların bedelisin. Önce sevdirdin ya kendini bana. Sonra da kaçıp gittin ya ellerimden umarsızca. Oysa ki tek suçum seni sevmekti, değer vermekti. Öyle ki zamanımı hep seninle geçirmekti. Bütün niyetim ve gayem. Ya anlamadın ya da anladın. Endişe ettin ya benden. Karnını doyuramamamdan korktun. Ya da güvenemedin bana. Bilseydim senin için kanımı satıp senin o zavallı mideni doyururdum. Sen de gitmezdin. Benim tek suçum sana haddinden fazla değer vermek oldu. Çoğu geceler bekledim. Haberin yoktu. Oysa ki ben seni hep bekledim. Uykumu sattım bir dal sigaraya, bir de açık ve ılık güzel bir bardak çaya. Bekledim utanmadan. Ağladığım da oldu bazen. Çoğu zaman öyle utanmadan özgürce. Bazen de halime güldüğüm de oldu. Kimse sitemimi görmüyordu. Kendi kendime ne yapıyorsun oğlum ya diye sorduğum da oldu. Cevabını veremediğim bir tek sen. Oysa ki beni bırakan görmüyordu. Ama ben rahatlıyordum ağlarken. Sanki yanımda imişsin gibi senle konuşuyordum.
Olsun varsın bütün suçlar benim olsun. Benim sonuçta, benim diyebileceğim tek suçta. Oysa bir şeyler bıraktın bana giderken. Olsun bakalım senin dediğin gibi. Şeytan da oldum ya. Olsun be gülüm. Ama senle olsaydı keşke bütün şeytanlıklar ve her şey. Lafta kalmasaydı keşke mutlu olsaydık. Hayalimizdeki çocuklarımız keşke gerçekten sana anne, bana da baba deselerdi. Ne oluyor ya? Sanırım iyiyim ben. Sen hayalimde olunca. Zamanım artık boş şeylerle geçiyor. Bu arada sigarayı yine çok içiyorum. Biliyorum. Bilsen sen bana kızardın yine. Saçmalama Ahmet derdin. Sanırım iyiyim dedim ya. Sen hayalimde olunca. <coughs> İyiyim, iyiyim. Sanırım iyiyim. Sen hayalimde olunca. Bebeğim, sen hayalimde olunca.